Kameralara doğru ilerliyorlar. Bir kısa açıklama olacak.
Böyle gazetecilik yapacaksan batsın senin bu gazeteciliğin.
Başbakan Erdoğan, Milliyet Gazetesi'nin İmralı tutanaklarını yayınlamasının ardından böyle demişti. Bu açıklama sonrası önce Hasan Cemal ve Can Dündar'ın yazılarına son verilmiş, ardından o dönemde Milliyet'in genel yayın yönetmenliğini yapan Derya Sazak gazeteden ayrılmak zorunda kalmıştı.
on yılı aşkın bir süredir tanırım.
Sazak o günlerde yaşananları Batsın Böyle Gazetecilik adlı kitabında anlattı. Bir tweet attığı için gazetecilerin sınır dışı edildiği şu günlerde çıkan kitap, siyasilerin medyaya yaptığı baskıyı gözler önüne seriyor. İşte kitaptan satır başları. Başbakan, batsın sizin gazeteciliğiniz dedi. Gazete ölü evi gibiydi. Erdoğan Demirören, hayatımda ilk kez bir haber yüzünden ağladım dedi. Bakanı aradım. yetmiş beş yaşında bir adama ölümcül baskı yapıyorsunuz. Hayatını riske atıyorsunuz. Başına bir şey gelirse açıklarım dedim. Sazak, İmralı tutanaklarının ardından Milliyet'in sahibi Erdoğan Demirören'le Başbakan Erdoğan arasında yaşanan ilginç bir diyaloğu aktarıyor. Sizi çok üzdük. Milliyet'i hemen uygun gördüğünüz birine satmaya hazırım. Alırken bana mı sordunuz da şimdi kime satacağınızı bana soruyorsunuz? Sazak, Milliyet'te kimin yazıp kimin yazmayacağı konusunun Başbakan'a sorulduğunu söylüyor. Erdoğan Demirören, Milliyet'i satın aldıktan sonra gazetenin başına kimi getireceğini Başbakan'a sormuş. O da Akif Beki'yi önermiş. Demirörenlere direnemediğim olay, Nagihan Alçı'nın gazeteye alınmasıdır. Meğer Yıldırım Demirören beyefendiye, Başbakan'a söz vermiş. Erdoğan Demirören, Nagihan da kim? Yok kardeşim almayacaksın dedi, bağırmaya başladı. Nagihan'a Milliyet'te yazdırmak istemiyorum. Alacaksak bile bir süre maaşını öderiz ama başlatmazsın dedi. Kitapta Başbakan'ın ekonomi başdanışmanı Yiğit Bulut'la ilgili de ilginç bir bölüm var. Gazetede Yiğit Bulut'u gördüm. Patron gazeteyle ilgisi yok, bize danışmanlık yapacak dedi. Bir süre sonra Başbakan'a danışman oldu. Derya Sazak'ın Milliyet'teki günlerini anlattığı kitabı uzun süre tartışılacak gibi görünüyor.